Parmaklarını şıklatanlar mı diyeyim artık, geriye hareketle o ses çıkıyor ya.
Evet.
Bu kireçlenmeye sebep olabilir mi? Kimisi bunu ayak parmaklarıyla da yapıyor.
Şimdi e, parmakları çıtlatmak evet bazılarında bir alışkanlık haline alabiliyor. Yoksa hani ara sıra şöyle parmaklarımızı çıtlatmak o kadar zararlı bir şey değil. Hatta bununla ilgili yeni bir yayın çıktı. Yani parmakları efendim çıtlatmak e, kireçlenmeye neden olmuyor diye böyle bir şey var. Ama tabii ki bunu önermiyoruz. Yani e, bu çünkü normal hareketin e, normal bir hareket değil. Bu çıtlatma eklemin mekaniğini bozuyor. Yani stabilitesi dediğimiz bunlar küçücük el eklemleri. Yani bunları böyle zorlamak bir zorlamadır ki biz küçük el işlerini bile önermiyoruz. Değil ki bunları e, çıtlatmak. E, tabii ki ama ara sıra bunu yapmanın bir ama bir alışkanlık haline almışsa eklemin şeyini bozduğu için stabilitesi dediğimiz e, yani küçük eklemleri bozduğu için e, önermiyoruz. Yani çok da iyi bir alışkanlık değil.